Döviz kurlarındaki yükseliş inşaat maliyetlerini arttırdı. Bu da küresel çapta yükselen konut fiyatlarının Türkiye'de daha da hızlı artmasına neden oldu. Kurdaki sert düşüş sonrasında herkesin beklentisi fiyatların biraz olsun normale dönmesi. İstanbul Emlakçılar Odası Başkanı Nizamettin Aşa, yükselişte payı olan fırsatçıların döviz çok yükseldi bahanesinin artık ortadan kalktığını söyledi. Cep yakan fiyatların düşmeye başladığını belirtti.
Ateş sönüyor, sönecek. Hemen çok kısa zamanda biz bunun etkisini görmeye başladık aslında. Kiralıklardaki ateş zaten sönmeye başlamıştı. Biz zaten hep şunu söylüyorduk. Bu bir balon, bu bir köpük ve bu köpük sönecek dedik.
Emlakçılar fiyatlardaki düşüşün yeni yılın ilk aylarında daha fazla görülmesini bekliyor.
yüzde otuz geriye inecektir diye tahmin ediyoruz. yüz metre iki artı bir dairemiz bugün, yani dolar yükselmeden önce altı yüz elli ve yedi yüz elli bandındayken şu an bir milyon iki yüz bin liraya çıktı. Ama bizim düşüncemiz yılın ilk çeyreğinde bu rakamların dokuz yüz, dokuz yüz dokuz yüz elli bandına ineceği yönünde bir düşüncemiz var.